Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere daha önce yaptığımız bir Malinois videomuz vardı. Belçika çoban köpekleri sınıfından Malinois'ları anlattığımız, tanıttığımız bir video vardı. Şimdi de yavru bir Malinois'ın büyütülmesinde, özellikle yavruluk döneminde nelere dikkat edilmesi gerekli olduğu konusunda bilgi vermek istiyorum. Niçin özellikle Malinois yavrusuyla alakalı bilgi veriyorum? Çünkü son dönemde çok fazla popüler olan ırklardan bir tanesi, özellikle güçlü, çevik köpekleri seven kişilerin çok fazla tercih ettiği, son dönemde çok fazla yöneldiği ırklardan biri. Bunun sebeplerinden bir tanesi de sosyal medyada Malinois'ların videolarının çok fazla paylaşılıyor olması, özellikle bu köpeklerin çevikliğiyle yaptığı numaralar, özellikle fiziklerinin el vermesiyle, elastikiyetleriyle, aerodinamileriyle insanları hayran bırak, bıraktıran birçok videonun yayınlanıyor olması, aynı zamanda son derece korumacı tutum içerisinde olabilen köpekler olması, bu köpeklerin popüler olması, çok fazla tercih edilmesine sebebiyet veriyor. Aslında tabii bu bir yandan da risk oluşturan bir kurgu, çünkü gerçekten de bu kadar yüksek enerjiye sahip ve bu kadar güçlü içgüdülere ve dürtülere sahip bir ırkı e, tahmin edersiniz ki herkes handle edemeyebilir, herkes yetiştirem- yetiştiremeyebilir ve herkes bu ırkın enerjisine karşılık gelmeyebilir. Sadece videolarda izleyerek e, bu hayvanların her aldıkları Malinois'ın hiçbir şey yapmasanız bile bu hale geleceğini düşünerek, düşünülerek edinilmesi doğru bir mantık değil maalesef. Daha önce bununla ilgili de bir video yaptım. Bu ileride e, bizi bekleyen tehlikelerden bir tanesi. Çünkü artık günümüzde ben de çok fazla görüyorum etrafta böyle, özellikle sanayi bölgelerinde bir tel kafes içerisinde, dükkanların önünde Malinois'lar artık sıklıkla karşılaştığımız senaryolar. Bunlara çok fazla şahit oluyoruz. E, bu da bizi bekleyen bir tehlike. Şimdi Malinois'lar biliyoruz ki Belçika çoban köpeklerinin sınıflandırması içerisindeki bir varyete ve özellikle güvenlik birimleri tarafından çok fazla tercih ediliyor. Neden? Çünkü her eğitim programına girebilen, fiziksel kuvveti ve çevikliği çok yüksek, aynı zamanda eğitilebilirliği çok yüksek olan köpekler, dedektör köpek olarak da yetiştirebiliyorsunuz, koruma köpeği olarak da yetiştirebiliyorsunuz. Birçok eğitim programına yönlendirilebilen bir köpek. O yüzden güvenlik birimleri çok fazla kullanıyor. Ama tabii ki sivil hayatta bir Malinois sahibi olduğunuz zaman iş köpeği mentaliteli bir köpeğe sahip oluyorsunuz. Bebekliklerinde bile diğer ırklardan ciddi anlamda farklı olabilen köpekler Malinois yavruları. Örneğin videoda gördüğünüz köpek henüz daha elli iki günlük bir köpek. elli iki günlük olmasına rağmen dikkat edin, son derece hareketli, son derece meraklı, ısırmaya çok hevesli çünkü bu yönde dürtüsü ve içgüdüsü kuvvetli olan köpekler. Malinois'ların en önemli özelliklerinden biri avcılık dürtülerinin çok kuvvetli olması. Zaten birçok eğitim programında özellikle de korumada başarılı olmalarının altında yatan sebeplerden bir tanesi de av dürtülerinin yüksekliği. Bebek bir Malinois'ya sahip olduğunuz zaman çok önemli olan nokta bir kere bu hayvanın küçükten itibaren mental olarak yüksek olan enerjisini ve fiziksel olarak yüksek enerjisini küçükten itibaren dengeleme yönünde küçük küçük manipülasyonlar yapmanız gerekiyor. Tabii ki her köpek gibi, her köpek yavrusu gibi sosyal algıları geliştirmek, bir takım küçük manipülasyonlarla işte ismini öğretmek, sizi takip etmeyi öğrenmesi, kılavuzluk algısı, statü algısı gibi şeyleri küçüklükten kurgulamak gerekiyor. Ama Malinois gibi bir köpeğe sahipseniz yapacağınız mesai başka bir ırka göre bir üç ile çarpmanız gerekebilir. Çünkü bu ırk bir çok hareketli, iki çok alert, üç oyuna ve avlanmaya, yani avlanma dürtüsünün doyurulması kolay olan bir köpek değil. O yüzden bebeklik döneminde bir Malinois edindiğiniz takdirde bu köpeğin en başta sosyal algıları ve eğer pet olarak yaşatılacaksa, yani şehirde sivil birinin köpeği olacaksa bu hayvanın bir kere sosyal senaryolara hazırlanması gerekiyor. Aşı programı bitmemiş bile olsa kucağınıza alıp bu hayvanı şehir dinamikleriyle kucağınızda gözlem yapmasını sağlayarak şehir dinamikleriyle tanıştırmanız oldukça önemli ve bunu gün içerisinde birkaç defa kendini tekrarlayan seanslarla yapmanız önemli. Ve bir Malinois yavrusuna sahipseniz oyun en önemli simülasyonlardan biri. Çünkü oyun köpeğin hayata dair edineceği tecrübelerin ilk simülasyonları. Dolayısıyla özellikle obje aracılığıyla oyun oynanması ki videoda göreceksiniz. Her gün biz bu köpekle birkaç defa e, oyun egzersizleri oluşturuyoruz. Bunun sebebi de birincisi sizinle olan kontağında bu hayvanların ısırmaya, bebek köpeklerin hepsinde olduğu gibi ağız organını kullanarak her şeyi tanımlamaya çalışması veyahut da oyun esnasında ağırlıklı olarak ağzını kullanmaya yönelim bu ırkın zaten karakteristik özelliklerinden bir tanesi. Yani küçükken bir Malinois için pirana gibi demek çok yanlış olmayacaktır. Bu hayvanın yanına girdiğinizde eğer herhangi bir aracı obje kullanmadan bir diyalog geliştirmeye çalıştığınızda tabii ki paçanıza, ayağınıza, ayakkabınıza, işte pantolonunuzun paçasına, şortunuzun paçasına yapışacaktır. Çünkü E, onun oyun algısı ve avlanma dürtüsü o kadar yüksek ki hareket eden şeyleri yakalamaya yönelik bir istek içerisinde oluyor sürekli. İşte o yüzden bir Malinois yavrusuna sahipseniz mutlaka aracı objelerle ısırma barları kullanabilirsiniz, çaputlar kullanabilirsiniz, paçavralar kullanabilirsiniz veyahut da plastik e, kurgular, ipli toplar kullanabilirsiniz, plastik çubuklar kullanabilirsiniz. Tabii köpekler için stiklerden bahsediyorum, ısırma stikleri. Bu tip objelerle dışarıya, yani yanına çıkmanız gerekiyor köpeğin. Çünkü bu tip objeler kullanmadığınız takdirde kendiniz hedef olursunuz ve bir Malinois'ın çenesi çok güçlü ve tabii ki bebek olduğu için ayar kurgusu, empati kurgusu gelişmemiş durumda olduğu için bütün güçleriyle ısıracaklardır. İğne gibi olan süt dişleri canınızı ciddi anlamda yakacaktır. En iyi ihtimalle jilet gibi çizecektir. Dolayısıyla bir Malinois yavrusuyla oynarken aracı obje kullanmayı ihmal etmeyin. Toplar, söylediğim gibi çekiştirme halatları gibi objeleri tabii ki hayvanı yıpratmadan kullanmak. Çünkü videolarda çok görürsünüz Malinois yavrularını böyle bir paçavrayı tutturup havaya asarlar. Bunlar son derece yanlış kurgulardır. Bunu sanki bir güç gösterisi, köpeğin ne kadar hırsız, hızlı, hırslı olduğunu ispatlamak hedefli yaptırılan şeylerdir. Ama bu tip özellikle yukarı asmak, kaldırmak, yukarıya doğru sarsmak gibi kurgular daha bebek olan yüzer eklemli pozisyonda olan bir yavruyu ortopedik anlamda da e, zarar verebilir. Çene eklemlerine de zarar verebilir. Diş yapılanmasına da, özellikle kapanış ve açılış yapılanmalarına da e, ortodontik anlamda zarar verebilir. O yüzden e, videoda izleyeceksiniz, ben bir şey tuttuğu zaman sadece küçük küçük sağa sola salınımlar yapıyorum. Yani hayvanı hırpalayacak e, seviyede veyahut da hayvanla böyle mücadele eder gibi güç gösterisi gibi bir takım kurgular oluşturmuyorum. Doğada da bu bu şekildedir. E, kurt yavruları da e, ölmüş avı e, anne getirir ve ölmüş avın üstünde e, bu tip simülasyonları yaparak antrenman yaparlar. Tutup da iki aylıkken e, bir geyik avlamaya çıkmazlar. O yüzden biz de e, Malinois sahibiysek eğer, bir yavru Malinois'mız varsa bu şekilde bir kurgu oluşturmamız gerekiyor. Evet, Malinois'lar çok güçlü köpekler, çok dinamik köpekler ama bebek olduğunu unutmamak gerekiyor. Yine yavru bir Malinois sahibi olduğunuz zaman şu hataya düşmemenizi tavsiye ederim. Bebeklikten itibaren o bir sürü videoyu izleyip onların hepsini uygulamaya çalışmak. Bu yeni nesil e, çocuk sahibi olan insanlarda da var. Her şeyi bir anda. Çocuğu piyano kursuna gönder, basketbol kursuna gönder, voleybola gönder. Aynı zamanda işte yabancı dil kursuna gönder. Her şeyi bir anda e, rafine şekilde vermeye çalıştığınız zaman tabii ki bir süre sonra bir tıkanma yaşanır. Köpeğinizin bebek olduğunu unutmayacaksınız. Bebek demek ne demek? Belli öğretileri belli mental algılarda alabilir demek. O yüzden katı itaat kurgularına geçirmeye çalışmak, köpeği sert itaat çalışmaları yapmak, işte özellikle protection yönünde daha bebeklik döneminde sırf video çekebilmek için akrobatik hareketler yaptırmak, havalara asmak, bu tip davranışlardan mümkün olduğunca uzak tutun e, Malinois yavrunuz varsa. Çünkü dediğim gibi bu videoları izleyip e, insanlar köpekte bir an evvel bu videolardaki görüntüye, görsellere ulaşma çabası içerisinde olduğu için hem hızlı gittiğiniz zaman bir yerde tıkanıp sizin de hevesiniz kaçıyor. Köpek de artık o kadar çok overload etmiş, o kadar çok yüklemiş oluyorsunuz ki ilişkiniz bozuluyor köpekle. O yüzden e, Malinois'da olsa, başka bir ırkta olsa bebekliğini yaşatmanız gerekiyor. Bebeklikte ne yapmak? Bol bol explore etmesini sağlamak, bol bol köpeğin keşif yapmasını sağlamak. Oyun simülasyonlarıyla reel hayata hazırlık aşaması oluşturmak. Hem mental hem fiziksel enerjisini harcatmak. Küçük itaat çalışmaları. Nedir itaat çalışması? Çağırdığınızda gelmesi, ismini öğretmek, geldiğinde küçük bir ödülle hep pozitif bir işaretleme içerisinde olarak köpeğin özellikle sizin seslenmenize karşı hep alert olması, hep size yönlenim olması açısından küçük itaat çalışmaları yapmak. Bol bol kucağa alıp e, şehir dinamikleriyle tanıştırmak. Aşı programı bittikten sonra bir göğüs tasması takıp onu yine şehir dinamikleriyle tanıştırmak. Sosyal yapacağım diye ona buna sevdirtmemek, insanlara, tanımadığı insanların manipülasyonlarına maruz bırakmamak. Daha önceki videolarımda da anlattığım gibi bu bedensel bütünlüğün bozulması ve zarar görmesine neden olacaktır. Bunun haricinde yaşıtları ve doğru karakterde olan köpekler haricinde köpeklerle yakın temasa, özellikle tanımadığınız köpeklerle asla getirmemek gibi kurgularda olmak gerekiyor. Çünkü Malinois yavruları avlanma dürtüleri yüksek olduğu için başka bir köpek yavrusuyla veyahut da bir köpekle bir araya getirdiğinizde biraz sert oyun oynamayı seven köpeklerdir. Karşı tarafı örseleyebilir ve karşı tarafın anormal reaksiyonları sonucunda da zihnine türdeş ilişkisini yanlış kodlayabilir. Bu da ileride reaktif bir köpeğe sahip olmamız anlamına gelebilir. Burada çok önemli senaryo bizim Malinois gibi bir köpekte yüksek heyecan, yüksek istek, bazen kontrolsüz dürtü söz konusu olabileceği için bu ırkta bizim küçüklükten itibaren stabilite mesajları vermemiz çok önemli. O yüzden en güzeli bazı senaryolara alışmasını sağlamak, köpekle güzel bir yorucu oyun oynadıktan sonra interaktif bir yerde oturup hafif uzun kayışla onun etraftaki bütün devinimi ve dinamikleri gözlem yapmasını sağlamak, E, oyun yorgunluğunun üstüne götürüp bir kafede beş dakika on dakika bir kahve bir çay içerken köpeğin bu tip senaryolara alışması hedefli yanınızda bulunmasını sağlamak. Tabii ki bu tip kontrol isteyen yerler ya da sakinlik beklediğimiz yerlere götürmeden önce iyi bir gezinti yapıp bol oyun oynatmış olmaya özen göstermemiz gerekiyor. Malinois birazcık farklı bir ırk. Ne yazık ki e, popülaritesi biraz olumsuz yönde ilerliyor. Çünkü herkes bir Malinois peşinde. İşte duvardan sıçrasın, üç metreyi sıçrasın, beş metreyi sıçrasın gibi istekler içerisinde insanlar. Dolayısıyla şuna dikkat etmek gerekiyor. Eğer siz bu köpeğin mesaisine karşılık gelemeyecekseniz, yavru bir Malinois'ın mesaisine karşılık gelemeyecekseniz asla edinmemelisiniz. Çünkü çok yakın zamanda göreceğimizi düşünüyorum. Barınaklarda, sokaklarda şimdi bile rastlıyoruz terk edilmiş Malinois'lar. Çünkü herkes bu köpeklerin enerjisine karşılık gelemez. Malinois'lara spesifik videomda da anlatıyorum. Buna mutlaka kulak verin. Evet, çok yetenekli bir ırk, inanılmaz eğitimleri başarıyla tamamlayabilen bir ırk ama bu emek verirseniz, enerji harcarsanız, taşın altına elinizi koyarsanız mümkün. Kendiliğinden olmuyor ve bu ciddi mesai gerektiren bir iş. Buna hazırsanız edinmeniz gerekiyor. Özellikle de küçük yaşlarda baskı sistemlerini kullanmak. Ee, bakın Malinois'lar sinir sistemleri Alman çoban köpeği kadar kuvvetli e, köpekler değillerdir. Sinir sistemleri daha sensitiftir. O yüzden baskı sistemleriyle yapılacak kurgular veyahut da işte başa çıkamayıp öfke kontrolsüzlüğüne yenik düşerek e, köpeği itip kakarak bir şeyler öğretmeye ya da bir şeyleri düzenlemeye çalışmak gibi kurgulara yavru bir Malinois'da girerseniz ileride çok ciddi sorunlara sahip bir Malinois'nız olabilir. Ve Malinois strese dayanıksız bir köpektir. Uzun süre yalnız kalmalar, antrenmansız kalmalar, kısıtlı alanlarda uzun süre geçirmek, e, geçirmeye zorlanmaları, çok az antrenmanı edinmeleri gibi şeyler stereotipik, yani kendini tekrar eden stres davranışlarının azamide gelişmesini gözlemleyebileceğimiz ırklardan bir tanesi. O yüzden bir Malinois sahibi e, olmak istiyorsanız bütün şartlarınızı değerlendirin, zamanınızı değerlendirin. Yavru Malinois büyütmek çok kolay bir şey değil. E, o yüzden bu ırkı edinmeden önce bir kez daha düşünün ve yavru bir Malinois büyütürken de bahsettiğim kurgulara mümkün olduğunca dikkat edin.